Bugün torunumla harika bir gün geçirdik değil mi? Değil mi Cemreto? <laughs> Sık sık yapalım bunu, değil mi?
Yaparız. Yaparız değil mi? Ay gel bakalım. Gel bakalım sen birazcık yat böyle. <laughs>
Kıç.
Çimen arıyor. Alo efendim Çimen'cim.
Doğa.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Ne oluyor? O adam bir şey mi yapmış kızıma?
Anne bir dakika. Çimen'cim ne oldu? İyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Fazlı anne vefat etti.
Ne? Başınız sağ olsun.
Kim ölmüş? Kim ölmüş?
Görkem'in annesi.
Doğa lütfen gelin, ne olur beni burada yalnız bırakmayın, ne olur.
Tamam canım tamam, biz geliyoruz şimdi.
Kendi adına konuştun herhalde Doğa.
Ya anne yapma lütfen, kız ağlıyor.
Ağlıyordur, üzülmüştür çünkü. Birisi ölmüş yani sonuçta. Allah aşkına kaç kere gördü ki bu kadını hayatında?
Çimen'i yalnız bırakmamız olmaz ama.
Cenazeye giderim tabii ki ama o evde benim işim yok.
Kan davası sanki ya. Neyse ben hazırlanıp çıkayım bir an önce. Cemre size emanet.
Tamam. Cenazeye gideriz ama değil mi?
Gideriz anne. Kızımı imam nikahıyla o evde tutacaklar. Ben de o eve gireceğim. Kimse kusura bakmasın. Allah da o kadını rahmet eylesin.
Hadi Allah'a ısmarladık yavrum.
Annem.
Anne, hayırdır? Hazırlanmış nereye böyle?
Lokantaya mı anne?
Yok yok oğlum. Görkem'in annesi vefat etmişti. Ona başsağlığına gidiyorum. O da az önce çıktı zaten.
Ah ya çok üzüldüm. Yıkılmıştır şimdi kızcağız.
Ya.
Anneyi kaybetmek zor bir şey. Allah sabır versin. İstiyorsan bize gelelim.
Vallahi gelin iyi olur.
Allah Allah sabır versin. Kız çok üzüldü böyle bağır bağır bir hal oldu yani.
E anne sen de üzülmüşsündür. Senin de eski arkadaşın sonuçta.
Ay canım benim üzüldüm tabii. Üzülmez olur muyum? Ama vallahi en çok da Görkem'e üzüldüm.
Fatih biliyor mu peki?
Ben aradım Fatih'i. Direkt Görkemlerin evine geçecekmiş.
İyi.
E, iyi ben de arabayı alayım o zaman. Biz erken kalkarız.
İyi tamam hadi çıkalım o zaman. Hadi Zülker görüşürüz.
Güle güle annem.
Çimen. Bak burası yedi gün boyunca tıklım tıklım dolu olacak.
Yas üç gün değil mi?
Yedi gün boyunca insanlar gelir. Sonra yedisi okunur.
Biliyorum canım, sen de beni iyice cahil yaptın.
Peki neden böyle oluyor biliyor musun? Söyle bakalım.
Yok, onu bilmiyorum.
Kişinin kefeni yedi gün boyunca ıslak kalırmış. O yüzden duası okunur, mevlüt yapılır.
Anladım.
Şimdi herkes yemek getirmek isteyecek. Hayır yapmak isteyecek. Buralarda yemek birikebilir. Hani dikkat et de hiçbiri çöpe gitmesin, olur mu?
E kimse yemezse ne yapacağım?
Gelenlere dağıt. Evin hanımısın, bul işte bir şeyler.
Peki tamam.
Ben babama bakayım. O da çok kötü oldu.
Anneciğim.
Çimencim, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Gelecek misin buraya?
Ee, yok biz Ömer abinle yarın cenazeye geleceğiz. O eve gelemem Çimen, biliyorsun. Doğa söylemiştir herhalde.
Evet, burası birazcık karıştı.
Beni oranın karışıklığı ilgilendirmiyor. Beni sen ilgilendiriyorsun. Bak sen öyle ortamlara alışkın değilsin. Yapamayabilirsin. Eğer yapamazsan evine geri dönebilirsin Çimen.
Tamam anneciğim, sağ ol.
Kendine iyi bak.
Sen de.